10. soruya bakalım. 2 satır ve 60 sütundan oluşan bir tablonun birinci satırında sütun numarası 2'nin katı, ikinci satırında ise sütun numarası 3'ün katı olan kareler aşağıda gösterildiği gibi kırmızıya boyanmıştır. Birinci satırdaki kırmızı karelerin kümesi A, ikinci satırdaki kırmızı karelerin kümesi B'dir. Bize Venn şemasıyla gösterin diyor. Şimdi birinci satırda 2 ile bölünebilenler son sayı 60, ilk sayı 2 bölü artış miktarı artı 1, 30 olur. Yani 2 ile bölünebilenler 30. A kümesinin eleman sayısı 30 demektir. 3 ile bölünebilenler son sayı 60, 3, ilk sayı 3 bölü artış miktarı artı 1'den. Bu da 57, 19, 20 yapar. Bu da B kümesinin eleman sayısıdır. Peki hem 2'ye hem 3'e bölünebilenler, yani kesişim kümesi, yani 6 ile bölünebilenlere bakacağız. Son sayı 60, ilk sayı 6 bölü artım miktarı artı 1'den kesişim 10 olacak. Bir kere yani bir kesişim olsa bunlar olmaz. A kümesinin eleman sayısı 30 olacak. B kümesinin eleman sayısı da 20 olacak. Doğru seçenek Denizli'dir deriz.